Merhaba arkadaşlar, ben Manisa Demirci Necip Fazıl Kısakürek Anadolu Lisesi'nden Necat Demir. Bugün sizlere arkamda gördüğünüz Sevinçler Köyü'nü tanıtacağım. Evet arkadaşlar, şu anda gördüğünüz gibi köyümüz bu şekildedir. Evet arkadaşlar, herkesin de merak ettiği gibi köyümüzün isminin nereden geldiği ve nasıl olduğunu size anlatayım. Eskiden bizim Sevinçler Köyü'nün yakınlarında dağda bir çoban yaşarmış. Bu çobanın aksakallı keçileri varmış. Çoban bir gün keçilerden birinin sakalının yaş olduğunu fark etmiş ve keçiyi takip etmiş. Yürümüş, yürümüş, keçi dereye gelmiş. Sevinçler Deresi'ne. Çoban da dereyi görmüş ve çok sevinmiş. Ondan sonra burada yaşamaya başlamışlar. Çoban burayı çok sevmiş ve ismini Sevinçler yapmış. Sevinçlerin ismi buradan gelir. Bizim köyün meşhur olan olaylarından biri Hıdrellez, ikincisi ise düğünlerdir. Her yıl geleneksel olarak yapılan bu Hıdrellez etkinliği bizim köyümüzün en meşhur olaylarındandır. Her yıl geleneksel olarak yapılan bu Hıdrellez etkinliğinde oyunlar oynanır, piknikler yapılır, herkes eğlenir. Örneğin tam dört kuşak öncesinde oynanan bostan koparma, halka, köz, eşarp kapmaca gibi geleneksel oyunlarımız vardır. Bu tür etkinliklerde baharın renklerini taşıyan rengarenk geleneksel kıyafetler kullanılır. Bir de bizim düğünümüzde şeytanlar vardır. Bu şeytanların elinde birer tane çuval, içinde yastık, kum, fark etmez herhangi bir malzeme. Kıyafetleri ters giyerler ve bu şekilde davul, davul zurna eşliğinde düğüne gelmeyen insanları kahvehaneden falan alırlar. Size örnek olarak bir tanesini şimdi göstereceğim.
Asker görev başı marş marş! İzmir Marşı. Bak adamlar orada zebil zebil bakıyor oğlum.
Görmüş olduğunuz gibi Sevinçler Köyümüz bu kadardı. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın.